Efendim, e, gelen başlıklardan biri bu sekizinci yargı paketi çalışmaları sırasında bu konuyla alakalı mahkum ve mahkum yakınları yeni yargı paketinde infaz düzenlemesinin olup olmadığını e, merak ediyorlar. Bununla ilgili bir şey söylenebilir mi?
Şimdi tabii infaz düzenlemesinden kasıt burada tabii sorular e, tam açıklığıyla sorulmuyor. E, infaz kanunlarında değişiklikler yapıldı. Tabii bu değişiklikler uygulamada da bir takım zorluklara e, neden oluyor. Burada özellikle herhalde kastedilen şu, e, mükerrir, yani tekrar tekrar suç işleyenler var.
Ben de öyle anladım.
Şimdi bir kişi suç işlediği takdirde bunun koşullu salıvermesi bir bölü ikidir dedim biraz önce.
Evet.
İkinci kez işlediğinde iki bölü üç olur. Üçte ikisini yatar. Ee, üçüncü kez işlediğinde ikinci kez mükerrir olur. Dörtte dört yatar. Yani burada e, özellikle bu konuda soru soranlar bu dörtte dört olmasın. Bir oran bakımından nasıl terör suçları dörtte üç, diğer cinsel suçlar dörtte üç, uyuşturucu, özellikle toplumun hassasiyet gösterdiği suçlarda koşullu salıverme süresi cezaevinde iyi hal geçirirse dörtte üç.
Evet.
Burada da ikinci kez mükerrirler bakımından dörtte dört olmasın, bu da dörtte üç olsun şeklinde bir öneri var.
Yaklaşım var. Nasıl bakıyorsunuz Sayın Bakan?
Tabii bir yaklaşım var. Burada aslında e, haklı bir yaklaşım bu. Şöyle haklı bir yaklaşım. Çünkü cezaevinde e, kişi iyi halli olursa koşullu salıvermeden yararlanır. İyi halli olmazsa yararlanamaz. Şimdi dörtte dört olduğunda onun cezaevinde iyi halli olmasının gerektirecek bir husus maalesef olmadığında tabii cezaevlerindeki e, özellikle bu suçlular bakımından e, bir takım rahatsızlıklara neden olabiliyor. O nedenle e, bu talebi de değerlendiriyoruz.
Teşekkür ederim.